Spor yorumcusu Taner Karaman karşımızda. Taner, günaydın, nasılsın?
Günaydın Çiğdem, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Önce Fenerbahçe'yle başlayalım elbette. Çok ses getirdi. Eski başkan Aziz Yıldırım'ın açıklamaları tam 3 yıl süren suskunluğunu bozdu. Satır başlarıyla başlayalım. Senin böyle senin için diyeyim daha doğrusu en dikkat çekici ifade hangisiydi? Birçok satır başı çok çarpıcı gerçi, hemen hemen hepsi.
Yok.
Ama şöyle teker teker konuşalım istiyorum.
Tabii ki yani gerçekten de son dönemlerde gördüğümüz en agresif, en beklenmeyen basın toplantısı gerçekleşti. Bu basın toplantısının altında yatan nedenleri sorgulamak lazım ama temelde de şu gibi gözüküyor. Sayın Aziz Yıldırım'ın belli ki bazı konularda çok patlama noktasına artık geldiğini söyleyebiliriz ki ifadelerinden de bunu çıkartmak çok güç değil. Senin satır başlarına tek tek gidelim istersen çünkü o kadar çok detay var ki basın toplantısı uzun bir basın toplantısıydı.
Tamam.
Üstüne konuşabiliriz.
Peki şöyle ki mesela icraatlarından bahsediyor. Yani 3 senedir enkaz edebiyatı yapıyorsunuz dedi mesela Ali Koç'a. Ben 200 milyon euro borç bıraktım. İşte 591 milyon dolarlık da mal varlığı vardı. Ama Ali Koç geldiği süreçten beri bir tane ağaç bile dikmedi dedi. Yani Ali Koç'un geldiği süreci hatırla. Devamlılık, kurumsallık, şeffaflık gibi konuları ön plana çıkarmıştı. Bunlara özellikle vurgular yapılmıştı.
Doğru.
Yani geride kalan şöyle 3 sezona baktığımızda bu noktada kimi haklı görüyorsun istersen? Bu satır başından önce başlayalım.
Şöyle Çiğdem, tabii kulübe tek bir tapu bile sokmama kısmı belki biraz idari kısım. O kısma çok girmek istemem ama sportif kısma baktığım zaman tabii ki ortada bir başarısızlık tablosu var. Yapılan çok sayıda transfer, gelen teknik direktörler, bunların hepsini alt alta yazdığımız zaman çok ciddi bir bilanço ortaya çıkıyor ve sportif anlamda şampiyonluk değil, herhangi bir kupa bile de gelmemesi bu 3 yıllık süreçte o zaman sizi zaten sportif anlamda başarısız kılıyor.
Hı hı.
Burada Sayın Aziz Yıldırım'ın bahsettiği bu kadar transfer yaptınız, bu kadar hoca getirdiniz, para harcadınız ama sonucunda SPK'ya bir açıklama, hani borsaya açık bir şirket Fenerbahçe, bunu yapmıyorsunuz dedi. Orada da belli usullere uygun bir şekilde belli limitlerde yapılan transferler açıklanmayabiliyor. Fenerbahçe de birçok diğer kulüplerde olduğu gibi, bazı kulüplerimizde olduğu gibi bu sınırlar içerisinde açıklama yapmıyor. Doğru mudur dersen ben daha şeffaf bir tablodan bahsedebilirim. Keşke öyle olsaydı ama bu açıklanan her rakam sonrasında kamuoyunda yapılan eleştiriler biraz tabii ki kulüplerin bu yönde dönüş yapmasına sebebiyet verdi.
Hı hı.
Ama tabii ki de altında gri noktalar kalmaması gerekiyor. Çünkü Sayın Aziz Yıldırım'ın dün İrfan Can Kahveci ile alakalı bahsettiği 11 milyon euroluk bir transfer olduğunu söylemesi akıllarda soru işareti bıraktı. Çünkü oyuncuyu iki katı fiyata mı aldı Fenerbahçe almak için?
Hı hı.
Bunu bilmiyoruz.
Aynen, o da çarpıcı bir ifadeydi. Şimdi basketbolla ilgili yaptığı öneri tabii çok konuşuldu. En dikkat çekici maddelerden de bir tanesiydi. Ali Koç basketbol takımını AŞ yapsın, ben talibim. Obradovic'i de yarın getiririm, zaten güzel de bir dostluğumuz var dedi. Her sene Final Four yaparız gibi bir ifade kullandı. Ali Koç bu teklife nasıl bakar? Sosyal medyada bu da çok konuşulmuştu. Bir başkan için böyle bir yetki paylaşımını mesela yapmak çok da kolay değildir diye düşünüyorum. Ne dersin? Senin fikrin ne o noktada?
Şöyle, Sayın Aziz Yıldırım dünkü basın toplantısını yapmadan kamuoyuna sadece bir metinle AŞ'yi bize bağla, basketbolu deseydi bu olasılık belki gerçekleşebilirdi. Ama dünkü basın toplantısında biraz kılıçlar çekilmiş gibi gözüküyor ve böyle bir durum varken Sayın Ali Koç'un ben böyle bir girişim içerisine girip basketbol şubeyi Sayın Aziz Yıldırım ve ekibiyle bağlayacağı pek zannetmiyorum. O yüzden de o söylenen ifadeler, agresiflik, sert söylemler, bunların hepsini alt alta koyduğumuz zaman basketbol şubenin Sayın Aziz Yıldırım'ın eline geçmesi çok mümkün gözükmüyor. Ama şunu da ifade edeyim, bu seçimde değil ama belli ki bir sonraki seçimde Sayın Aziz Yıldırım tekrar aday olacak gibi duruyor.
Tam da o noktaya gelecektim. Şimdi dedi ki başkanlığa aday olmayacağım. Bunlar Fenerbahçe iyi yönetemiyorlar. Mahallede yönetim yapsan bu kadar kötü bir yönetim olamaz. Çok sert ifadeler bunlar. Fenerbahçe'nin geleceğini tehlikede gördüğüm için ben konuşuyorum.
Doğru.
Konuşmaya da devam edeceğim. Bundan sonra sahnedeyiz dedi ama aday olmayacağını söyledi. Şunu sormak istiyorum. Mesela dün başkanlığa aday olacağını açıklasaydı ve böyle bir seçime girseydi, kim kazanırdı sence mevcut durumda bu seçimi? Ali Koç mu? Aziz Yıldırım mı?
O kadar zor bir soru ki sevgili Çiğdem. Yani bunu herhalde Fenerbahçe'de Sayın Aziz Yıldırım da Sayın Ali Koç da bu konuda net bir şey söyleyemezdi. Gerçekten de özellikle dünkü basın toplantısı bazı oyların mutlaka Sayın Aziz Yıldırım tarafına dönmesini sağlamıştır. Ama bu yeterli midir kısmı emin değilim. Ama tabii ki de şu da bir gerçek. Eğer Aziz Yıldırım başkan adaylığına niyeti olsaydı bu basın toplantısı muhtemelen 2 ay önce yapılırdı. 2 ay boyunca da bu tarz benzer açıklamalarla Sayın Aziz Yıldırım kamuoyundaki dengeleri değiştirmeye çalışabilirdi. Bunu son birkaç gün içerisinde yapmış olması da evet başkanlığa aday olma niyetinin olmadığını bize gösteriyor.
Hı hı.
Ama neyi hedeflediği konusunda da biraz soru işaretleri yaratıyor. Onu da ifade etmek lazım.
Evet, peki. Başkanlığa aday olmayacağım. Geleceğini tehlikede gördüğüm için konuşuyorum. Bundan sonra protokolde de olacağım gibi ifadeler kullandı. Ali Koç'un cevabı olacak mıdır bu sözlere?
Mutlaka. Yani bu söylemlere karşılıksız kalmak mümkün değil. Muhtemelen basın toplantısı biter bitmez açıklamayla ilgili metinler yazılmaya başlanmıştır. Çünkü gerçekten de cevap verilmesi gereken ifadeler var. Az önce örnek verdim, İrfan Can transferi gibi örnek. Bunların açıklamasını yapmak gerekiyor. Yani şuna katılmıyorum. Sayın Aziz Yıldırım'ın söylediği Serdar Dursun'u almak ifadesi var yani. Onu almasan Marcelo'yu al gibi söylemler.
Aynen öyle. Yakışmaz gibi bir ifade kullandı.
Yani Serdar Dursun dediğimiz oyuncu da şu anda Bundesliga 2'nin gol kralı olmuş. Muhtemeldir ki Dünya Kupası elemelerinde artık milli takım kadrosunda yer alacak olan, yerli kontenjanında bulunan, bizim yabancı sayısının düştüğü bir dönemde ileride sizin bonservis bedeli kazanabileceğiniz bir oyuncu. Fenerbahçe'nin yeni Van Persie gibi vakalar yaşama gibi bir lüksü artık kalmamıştır. O yüzden de Sayın Aziz Yıldırım'ın bu söylemine katılmıyorum.
Peki ön plana çıkarmak istediğim başka noktalar var mı? Biraz da Beşiktaş'ın gündemine geçelim. Yani yankıları devam edecektir gibi gözüküyor.
Tabii geçebiliriz.
Çünkü dün gündeme oturmuştu.
Mutlaka. Şunu söyleyebilirim. Doğru bulmadığım noktayı şu şekilde ifade edeyim.
Nedir?
Sayın Abdullah Kiğılı'nın yürümeyle alakalı problemi olduğunu, bu yüzden de maraton tarafındaki otoparkı kullanması gerektiğiyle alakalı Sayın Aziz Yıldırım ifadede bulundu.
Aynen.
Sonrasında bu talebin yönetim tarafından geri çevrildiği belirtildi. Yani sanki bu konu biraz daha yönetim tarafından farklı değerlendirilmesi gerekirmiş gibi gözüküyor. Bu bir vefadır aynı zamanda. Oraya gelecek herhangi bir eski yönetici olması şart değil. Bu tarz kullanıma açık alanlar olması da gerekiyor. Belki de orası kapalıysa, bu arada böyle söylem de var. Orası kapalıysa bir daha uygun bir yerde gösterilebilirdi. Daha iyi bir yerde gösterilebilirdi. Sanki bu konuda biraz anlayış gösterilebilirmiş Fenerbahçe yönetimi tarafından.
Peki ağzına sağlık. Beşiktaş'a geçelim.